Merhabalar. Hamilelik lekelerine doğal bir çözüm. Mizaç açısından konuya baktığımızda soğudavi kişiler bu rahatsızlığa daha yatkın. Bu lekeler çoğunlukla hamilelerde, özellikle hamileliğin ikinci üç ayından itibaren daha fazla ortaya çıktığı için veya hatta tekrarladığı için hamilelik lekesi olarak bilinir. Ama bekar kadınlarda da ve nadiren erkeklerde de görülebiliyor. Hamilelik lekeleri nerelerde olur? Bu cilt lekeleri genelde yüzün farklı bölgelerinde ortaya çıkabiliyor. Ve en sık üst dudak, yanaklar, çene, alın ve burunda görülür. Ama sadece yüzde değil, bazen de göğüs arası, boyun ve kolların dış yüzünde de ortaya çıkabiliyor. Hamilelikte cilt lekelerinin önemli nedenleri ve etkileyenleri neler? Kabızlık, gebelikten önce kullandığı doğum kontrol hapları, asıl sebebi ise hamilelik dönemindeki hormonal değişiklikler, uygunsuz ve yanlış beslenme, güneşin yaydığı ultraviyole ışığına maruz kalma, hamile olsanız da olmasanız da güneş ışığına maruz kalma cildinize zarar verebiliyor. Kesinlikle bu etki hamilelikte daha fazla olacaktır. Acaba güneşe çıkmamak çözüm mü? Tabii ki hayır. Çünkü hamilelik boyunca güneşe çıkmamak bebeğin gelişimini olumsuz anlamda etkiler. Bir hamilenin her gün en az yirmi dakika boyunca güneşten faydalanması ve vücudu için gerekli D vitamininin alması gerekir. Ama uygun şartlarda, yani ultraviyole ışın oranının en düşük saatlerinde. Dikkat etmemiz gereken önemli perhizler: soğudavi yiyecekler, aşırı baharat tüketimi, bayat gıdalar, konserveler, yeşil mercimek ve benzeri. Cilt lekelerin çözmesi için çok yöntemler var. Ben burada daha önemlilerini söylüyorum, işinize yarayanları. Birincisi içten temizleme, bitkisel çay olarak mavi hindiba, şahtere, baldırıkara. Hepsinden eşit miktarda olacak ve toplam bir tutam her gün bir su bardağı çay gibi demleme usulü ile hazırlayıp istediğiniz saatte içebilirsiniz.
İkincisi dıştan temizleme, yüz maskesi olarak parlatıcı, nemlendirici ve soda atıcı özelliği var bu maskenin. Tarifi böyle. Bir tatlı kaşığı peynir altı suyu artı bir çay kaşığı bakla unu veya nohut unu veya arpa unu, istediğiniz un, artı bir kaşık, bir çay kaşığı da yoğurt. Bu maskeni her gün bir kez yüzünüze süreceksiniz ve on ila on beş dakika bekleteceksiniz. on on beş dakika sonra ılık suyla yıkayabilirsiniz. Bu söylediklerimi sonuç alana kadar düzenli bir ay yapıp bir hafta ara verip tekrardan başlayabilirsiniz. Yani sonuç alana kadar. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.